Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve Fastlane'in ardından ilk Monday Night Raw inceleyeceğiz. Gecenin ilk maçında W W E şampiyonu Bobby Lashley ve Kelt savaşçısı Sheamus karşılaştı. on iki dakikalık maç ring içi anlamda gayet iyiydi. Bir noktada Bobby Lashley'nin takım arkadaşları Cedric Alexander ve Shelton Benjamin de maça müdahil olup Lashley'e yardım ettiler. Maçın sonlarında Sheamus'ın Brogue Kick'inden kaçmayı başaran Lashley, Cedric Alexander'ın yarattığı dikkat dağınıklığı sayesinde Sheamus'a önce Spinebuster yaptı, ardından Hurt Lock'ı bağladı. Sheamus'ın pes etmesiyle galibiyete uzandı. Maçın ardından Lashley kutlama yaparken Hurt Business Sheamus'a saldırdı. Kelt savaşçısını kurtarmaya gelen isim İskoç savaşçısı Drew McIntyre oldu. McIntyre, Alexander ve Benjamin'i indirdikten sonra ringe girip W W E şampiyonuyla yüz yüze geldi ve Lashley'nin önce saldırmasını istedi. Lashley bu duruma çok sinirlense de M V P'nin WrestleMania'yı bekle telkinlerine uyarak McIntyre'a saldırmadı ve ringi terk etti. Bir kere Raw veya SmackDown'un bir maçla başlıyor olması kesinlikle artıyı hak ediyor. Maalesef çok nadir görülen bir olay ama her hafta promo ile başlamak yerine ara ara promo, ara ara maçla başlasalar daha iyi olur. Maçla başlayınca direkt olarak şovun geri kalanına pozitif bakmamı sağlıyor. Lashley ve Sheamus'ın performansları gayet iyiydi. Bu maçta Lashley'nin Sheamus'a karşı temiz kazanmaması önemli bir detay. Lashley W W E şampiyonu ama Sheamus da henüz W W E'nin gözünden düşmüş değil belli ki. Birazdan yeniden değineceğiz. Arka alanda Bobby Lashley Hurt Business takım arkadaşlarının yanına giderek maça karıştıkları için azarladı ve siz olmadan da kazanabilirdim dedi. Neden maça müdahale oldunuz diye çıkıştı. M V P Alexander ve Benjamin'in Raw Tag Team kemerlerini kaybetmesine de vurgu yaptı ve bu durumu düzeltin diyerek kendilerini affettirmelerini istedi. Raw Kadınlar Şampiyonu Asuka son zamanlarda Raw'da izlediğimiz en güzel Kadınlar Divizyonu maçında Peyton Royce'u on iki dakikanın ardından Asuka Lock'la pes ettirmeyi başardı. Peyton Royce iki hafta önce Raw Talk'ta önemli bir promo kesmişti. Bana Asuka'yı verin, beni geride tutmayın şeklinde yönetime seslenmişti. Skripte bağlı mı değil mi bilemiyoruz. Bazen Raw Talk veya Talking Smack'te güreşçiler direkt shoot'a da yönelebiliyor. Fakat Peyton Royce'un bu sözlerini W W E dün gece Raw'da bizlere hatırlattı. Dolayısıyla bu konuşmayla ilgili herhangi bir dertleri olmadığını gördük. Peyton Royce'u uzun süredir ring, ring içi aksiyonda izlemiyorduk ve kesinlikle kendini çok geliştirdiğini söylememiz lazım. Eski haliyle Asuka'ya karşı birebir maçı çok sırıtıyordu. Fakat dün gece Asuka gibi dünyanın sayılı güreşçilerinden biriyle bile boy ölçüşebildiğini gördük. Shawn Spears'ın yanında çalışıyormuş demek ki. Artı bir.
Maçın ardından yaşananlarsa maçtan bir tık daha öteye geçti. Uzun süredir beklenen debut gerçekleşti ve Rhea Ripley Raw'a geldi. Charlotte'ın Asuka'ya WrestleMania için meydan okumasına değinen ve on iki defa kadınlar şampiyonunun Covid olduğunu, evinde istirahat ettiğini söyleyen Ripley, Asuka'ya WrestleMania için meydan okudu. Asuka, Rhea Ripley'nin kendisine hazır olmadığını söyledi ve meydan okumayı kabul etti. W W E de bu maçı WrestleMania için resmen duyurdu. Rhea Ripley'i çok severim. Mae Young Classic'e ilk duyurulduğu günü hatırlıyorum. Sonrasında N X T U K'de de N X T'de de yaptıklarını izledim. Böyle bir kadının W W E ana kadrosunda başarılı olmaması imkansız ve sonuna kadar da hak ediyor. Buraya kadar tamamız. Şimdi gelelim WrestleMania'ya, maçın duyurulma şekline. Yeter artık. WrestleMania'dan bahsediyoruz. Yılın en büyük şovu ve Rhea Ripley çıkıp geliyor, Asuka sana meydan okuyorum diyerek bana kemer maçı ver diyor. Asuka da artık yönetimdeki güçlerini falan kullanıyor herhalde. Hemen kabul ediyor ve WrestleMania'ya şampiyonluk maçını yazıyorlar. E çıksın Peyton Royce da desin Asuka sana meydan okuyorum diye. Lacey Evans desin, Liv Morgan desin, Mandy Rose desin, Bayley desin. Bunlar niye yatıyor? Ben şampiyonluk maçı istiyorum diyerek şampiyonluk maçına çıkılabiliyorsa ve bu saydıklarım da bunu yapmıyorlarsa harbiden gerizekalılarmış. Yazıklar olsun W W E'ye. Rhea Ripley'e hiçbir lafım yok, çok severim. Asuka'ya hiçbir lafım yok, çok severim. Ama ben bu maçın bu şekilde duyurulduğunu görmektense bu maçı hiç görmemeyi tercih ederim. Asuka'nın WrestleMania rakibini Number One Contender maçları veya turnuvalar veya Battle Royale'lar yapmadan bu şekilde belirleyenler için tek bir şey söyleyeceğim. Türkçe sözlüğün P harfini açtığınızda orada bir kelime var. Kadın ticareti yapanlara denir. O sözcüğü bu insanlara armağan ediyorum. Eksi bir. Allah bilir Charlotte'ı da çıkarmamışlardır. İki gün sonra yeniden eklerler maça. Miz T V'nin yeni bölümünde Miz Bad Bunny'e WrestleMania için meydan okudu. Hemen ardından Jeff Hardy ile karşı karşıya gelen Miz, Hardy'nin adaletli bir karşılaşma istemesi üzerine John Morrison'ı arka alana yolladı. Fakat Jeff Hardy artık Jobber Hardy olduğu için Miz'e bile tertemiz bir şekilde kaybetti. dört dakikalık maçı Skull Crushing Finale'nin ardından kazanan Miz'in maçtan sonra Bad Bunny sırtına gitarla vurdu ve meydan okumasını kabul etti. Görünen köy kılavuz istemez, bunun olacağını biliyorduk. Ama bu eksi alacağı gerçeğini de değiştirmiyor. A J Styles maskotumuz Omos'la birlikte ringe gelip bir promo kesti. WrestleMania'daki maçı kazanacaklarından emin konuşan A J'yi New Day böldü. Kofi ve Woods A J'ye Omos hakkında kişisel sorular sorup ne kadar iyi tanıdığını ölçmeye çalıştı. A J Omos hakkında benim bile bildiğim favori rengi, favori güreşçisi gibi soruların cevaplarını bilemeyince biraz sinirlendi. Omos'un favori renginin leylak olduğunu nasıl bilemezsin sen de A J? Sinirini Kofi'den çıkarmak isteyen A J on dört defa Tag Team şampiyonuna meydan okudu ve reklamlara gidildi.
Reklamlardan dönüşte ise Kofi, A J Styles'ı Xavier Woods'un dikkat dağıtması ve Omos'un yavaş kalmasının ardından S O S ile mağlup etti. Şu maçı A J ve Omos'un kimyalarının iyi olmadığını göstermek için Kofi'ye vermişler belli ama bunu A J pinlenmeden de başarabilirlerdi. Maçtan önceki promo fena olmasa da Kofi'nin A J'yi pinlediğini görmek çok rahatsız ediciydi. Eksi bir. Sheamus arka alanda Kevin Patrick'e röportaj verirken United States şampiyonu Riddle bölen isim oldu. Scooter ile Sheamus'un etrafında daireler çizen Riddle'a Kel savaşçısı önce arkadaş canlısı davransa da Scooter'ı alıp Riddle'ın karnına vurması çok uzun sürmedi. WrestleMania'da Riddle Sheamus U S kemer maçı planlanıyorsa okeyim. Drew McIntyre, Shelton Benjamin ve Cedric Alexander'ı ikiye bir handikap maçında yenerek iki ismin WrestleMania'daki W W E şampiyonluk maçında ring kenarından banlanmalarını sağladı. Maçın sonunda McIntyre'ın Alexander'a yaptığı Claymore muazzamdı. Artı bir. Maçtan sonra takım arkadaşlarına sinirlenen Bobby Lashley siz işinizi yapamıyorsanız yapacak başkalarını bulurum dedikten sonra soyunma odasındaki güreşçilerin yanına gidip Drew McIntyre'ı WrestleMania'dan önce indirebilen olursa W W E kemer maçı vereceğim dedi. W W E Kadınlar Tag Team Şampiyonları Shayna Baszler ve Nia Jax, Lana ve Naomi'nin spiker masasında kendilerini izlediği Tag Team maçında Dana Brooke ve Mandy Rose'u mağlup etti. Saçma sapan işler devam ediyor. Kadınlar Tag Team kemerinin de prestij bakımından yirmi dört yedi'den farkı kalmadı. Eksi bir. Shane McMahon ve Elias nakaratında Braun Strowman'ın aptal olduğunu söyledikleri bir şarkı seslendirdi. Hemen ardından Strowman Elias'ı Fastlane'den sonra bir kez daha Running Power Slam'le mağlup etti. Maçın ardından WrestleMania otuz yedi için maç teklifinde bulunan Braun'a Shane'den olumlu yanıt geldi. Hangi maç türü olursa olsun fark etmez dedi fakat maçın türü henüz açıklanmadı. Size dün gece Fastlane'deki Elias Strowman maçı için ne dedim? Bu maçı herhangi bir Raw'da yapabilirlerdi. Pay-per-view kalitesinde değildi. Fastlane'de yaptıkları yetmezmiş gibi bir de Raw'da yapalım demişler. Şu segmenti izleyerek kaybettiğim beş on dakika için üzülüyorum. Eksi bir. Gecenin son anlarında Randy Orton ringe gelerek Fiend'i yaktığım dün gibi fakat demek ki işi düzgün yapamamışım dedi. Fastlane'de gördüklerim neydi bilmiyorum ama iğrenç olduğu kesindi diyen Orton bu gece her şeyi bitireceğini söyledi. Alexa Bliss'in müziği araya girdi. Bliss stage'de müzik kutusunun sapını çevirdi. Kısa bir süre sonra kutunun içinden Fiend kuklası çıkınca ışıklar kapandı ve Fiend ringde Orton'un arkasında belirdi. Orton elindeki benzini ringe ve hareketsiz duran Fiend'e döktükten sonra kibrit yakınca Fiend hamle yapmak istedi fakat Orton hızlı davranıp R K O yaptı. Orton Bliss'e odaklandığı sırada Fiend ayağa kalktı ve Mandible Claw'la Orton'u indirip Bliss'le birlikte WrestleMania otuz yedi logosunu işaret ederek poz verdi.
Raw Show'u sona ermeden önce gördüğümüz son görüntüde Fiend ve Orton arasındaki WrestleMania maç kartı oldu. Artı bir. Fiend ve Orton arasında bu zamana kadar yaşanan veya bundan sonra yaşanacak herhangi bir şeye eksi vermem gerçekten zor. Çünkü hikaye hakikaten ilgimi çekiyor. Ama dün gece olanlara artı vermiş olsak da bu ikili arasında yazılabilecek en basit şeylerden birini yazmışlar. Bunu da belirteyim. Çok daha kaliteli bir iş yapılabilirdi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza üye olarak bize destek verebilir. N X T, A E W ve nostaljik neler olduları izleyebilirsiniz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun. Tüm üye ve abonelerimize teşekkürler. Hoşçakalın.